Ahmet Musab'a da başla. Ahmet Musab. Ne?
Bunu görmedim ya.
Merhaba dostlar. Bugün ben kardeşim Ahmet Musab kuzenimle oynayacağız. Livik'e gireceğiz. Evet arkadaşlar, şu an maça girmeyeceğiz. Bakalım. Ahmet Musab bırak mı kasıyoruz şey mi falan? Rush mı?
Taş. Taş yapıyoruz.
Tamam hadi başladın Eren şeye basalım. Erangel'a basalım. Ay şey adı unuttum ya.
Bu da kartı.
Hadi basalım.
Hayır. Hayır.
Beyler.
Hayır. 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 Hayır.
Başlayalım. Hadi bir devam.
Hayır. Hayır.
Beni takip etsenize.
Tamam.
Ahmet Musab. Ahmet Musab beni takip eder misin? Blomster'ım atlayacak. Şey adam atladı mı? Uy 4 kişi. Bunlar bir şey değil ya. Alırız. Ahmet Musab seni oraya 4 kişi atladı direkt. Uy senin evine bir de 4 kişi. Evet. Mehmet evin çabuk silah bul. Mehmet diğer eve git, benim evime gelme. Arkadaşlar şu an çok tehlikedeyiz. Çünkü 4 kişi. Ahmet Musab sen öleceğim bence. Bir kişi de ben aldım. Şu an durun arkadaşlar. Şu an çok zor durumdayım. Oo, adamlar ileride var. Kaç baygın? 2 baygın mı? Rush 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 hadi. Ahmet Musab rush rush rush. Adamı işaretlesene.
Watch out!
Tamam devam devam, bas bas bas. Dur dur tek baş rushlama. Aldım. Bunu bitir, bunu bitir. Ya Ahmet Musab ya. Loot'u bit. Ahmet Musab ben size ne dedim?
Aldım be. Mehmet loot yapma. Mehmet loot yapma. Yemin ediyorum. Orada M4 varsa al var ya seni döverim.
Yok, akşamı yok. Hiçbir şey yok.
Arkadaşlar bunlar loot vur. Ahmet Musa bana Scarlet'e verir misin? Mehmet bana 556 ver. Bana 556 verir misiniz? 0 tane var.
Ben
Verir misiniz?
açıldı.
Mehmet 10 tane mi? Yani bu kadar mı vardı?
Yok, bir tane vardı.
Ahmet Musa verir misin? 762 verin.
Ben de bir tane de var.
Bende diyor ama bana 556 lazım.
Bir tane de var. Bir tane de var.
Valla 10 tane var.
Abi şey olmuş.
Küfür mü ediyorsun lan bana sen? Sen bana küfür mü ediyorsun?
<laughs>
Küfür mü ediyorsun?
Evet.
Can.
Adam sana küfür ediyor.
Ahmet Mustafa bende yok bende. Bana 556 ver biraz 30 tane ya.
Watch out! I got supplies. Watch out!
Ben gidip loot yapmaya ya. Lootumuz yok. Adamları aldık bugün arkadaşlar. Bunlar bottur ya.
I got supplies.
Kaç leşiniz var herkes yazsın. Benim 3. Mehmet senin leşin var mı?
Ha?
Leşin var mı? Adam öldürdün mü?
O M4 olmuş.
Şey arkadaşlar benim 3. Ahmet Musab'ın 2 galiba.
O M4 olmuş lan.
Watch out!
Başa
3 kişi ya.
Watch out!
Bende M4 var.
Lootunuzu yaptınız mı? Ama benim 556'm yok da.
Geliyor şu.
Bana bir de M4 lazım. Gelmeyin gelmeyin Mehmet bana gelme.
Ben.
Uy Ahmet Musab senin hocan ne? Mehmet şunu bana sal.
Watch out!
Gelme buraya. Gelme. Bak gelirsin patlatırım seni.
Ama 5 atı var orada.
I need a scope.
Bak.
Şey Ahmet Musab. Şey 762 lazım mı?
Abi. Şu vardı. Şu evde vardı.
Sus bir. 762 isteyen gelsin verebilirim.
Ben.
Hatta 100 tane verebilirim. Mehmet nerede mermi? Senin evinde. Oo.
Yok şu evde.
Tam bir şey yok, bir şey yok. Ahmet Musab gel sana bir sürü 762 vereyim.
Bana versin lan.
Ama burada DP de var. Ay dur DP alacağım. DP'ye karışmasınıza.
O da sektar var. Şu.
Alın bir sürü mermi atın var buraya.
Bu da
M7 falan her bok var Ahmet Musab. Ne istersen vardır al.
Her yerde 762 var. Hadi Ahmet Musa burayı temizledik. Arabaya binelim gidelim. Hadi.
Arabayı baksam.
Get in the car.
Gerek yok tamam. Ahmet Musa hadi hadi araba drop'u basacağız. Drop'u drop'u drop'u. Drop'u basacağız. Drop'u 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 bin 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 bin.
Ben de doğru. Tabii. Sana doğru.
Evet. Drop şuralara düştü de nereye düştü falan.
Enemies ahead. Marked a location.
Ha gördüm.
Watch out.
Tamam. Bir cover almamız yer olması lazım. Burada duralım. İşte burada adamlar. Ahmet Mustafa gitme gitme. Bak. Hayır bak cover alalım şuradan. Bak adamlar var. İn arabadan bak çok ses yaparsınız. Ahmet Mustafa beni dinlemiyorsunuz ki ya. Bak drop'da adam var. Ses atıldı. Ateş etmeyin direkt ya. İşaretlesenize.
Watch out.
Baygın var.
Watch out.
Şuradalar.
Baba.
Buradakinin canı bir.
Marked a location. Marked a location.
Ne al şu botu.
Aa bak. Uzi de iyi değil mi?
Ahmet Mustafa bıraksana dur dur dur.
Let's go.
Tam sen rasla. Ben buradan seni uzaktan kurtaracağım. Baydan bot. İki kişi baygın.
Fall back to safe zone. Enemies ahead. Marked a location.
Nerede bir daha işaretlesene. Ahmet Mustafa gel Ahmet Mustafa. Ahmet Mustafa burada kit bas. İşte şurada kit bas.
54 var. Aldım. Bir.
Ahmet Musab yanındaydı. Aldım bunu da helal. Hepsini temizledik. Size var ya helal ya. Takım size hepinize helal.
Durun.
M4 var mı ya? Uy, M200'de ben aşıkımdır ya. M200 alırım.
Büyücü atmış var mı?
Loot çok güzel ya. Her yerde loot var bak. Kaç leşiniz var? Benim 7 var.
Elimi gördüm ama kar var. Emidi bak bende ne var?
Hadi kitlerinizi doldurun, rush yapacağız.
Bak bende ne var?
Tamam sus tamam. Kit basma. Benim 7. kill gelmedi ya. Çok iyi oynadık ha.
Evet ya.
Get in the car.
Kit basın her yer. Arabaya binin. Yo yo bekleyin ya. Ha benim baygınım nerede lan? Geldim yoksa bilmiyormuş.
Bende M4 var.
Ben şuradaki bir baygına bakayım ya.
Bana ben. Sesin niye gelmiyor?
Şu Mehmet. Hadi arabaya binelim hadi. Devam devam. Arabamız neredeydi? Kim sıkıyor? Mehmet sende M24 var. Bana versene.
Gelmiyor.
Ver.
Sen versen.
Mehmet.
Emdüsü versen söyle.
Tamam Ahmet Musab diğer el şu Ezmi Mehmet'e atacağız ya.
Marked a location.
Sen ben de diyeceğim.
Vereceğim mi?
Sen bana ne vereceksin?
Ver.
Ne vereceksin?
DP DP.
Hayır.
Bak Mehmet.
Hayır.
Ahmet Musab arabayı alma bunu. Gel gel arabayı alma. Yemin ederim Mehmet in. Mehmet in. Mehmet in. Mehmet ver M24 XD'yi ver bak. Ahmet Musab dursan ver şimdi.
Get in the car.
Ya bende ateş var ateş.
Aç şunu. Ver onu. Ahmet Musab bekler misin? Mehmet. Ha, tamam. Ahmet Musab gel bizi al.
Ya ben sana ağzını seçeyim.
Ahmet Musab ya. Tek başına araştırma ya. Bu yaz yaz yaz. Hadi teşekkürler tamam.
Ya.
Şimdi bak takım halinde düzgün. Ahmet Musab nereye bekle yavaş. Git Mehmet al.
Bak sizi patlatırım ha.
Mehmet. Mehmet gel.
Ben almıyor.
Gel alacak gelsene buraya.
Bip bip yapıyor. Ya ben bana en güzel bip verin. Adama bak ha.
Hadi ya.
Ya.
Bilmiyorum bilmiyorum. Al seni almayacak. Ahmet Musab git ağlıyor valla sonra annem bana kızıyor. Mehmet.
Görsün ha.
Git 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 kaşındı.
Ahmet Musab. Bak işaretlediğim yerde dur. İşaretlediğim yerde dur. Memo gel.
Ağzını sıçacağım ha.
Ahmet Musab gidiyorsun yanına almıyorsun çocuğu.
Bak şu adamın şu adamın
Sıkma sıkarım ağzına ha.
şu adam
Gel. Bin.
bilmiyorum.
Vallahi bir de arabayı sık seni patlatırım ha.
Bilmiyorum. Ben yine araba buldum. Ya bak şu adama bak ha. Kimi takıyor? Adam sen mi yiyorsun?
Yok. Ya Ahmet Musab. Düzgün yerde dur bak. O çok kavur. Biz çok geziyoruz ya. Dur dur beni burada bırak. Beni burada bırak.
Okay.
Ahmet Musab. Çocuğun inadını yapıyorsun ha.
Bak şu adama bak ha.
<laughs> Arabayı sıkma. Ahmet Musab valla bizi patlatacak ha. <laughs> Yeter ya. Valla ben ineceğim Ahmet Musab. Sıkma Memo sıkma.
Hocam bak bu benim
Hop bam. Bak ben binebiliyorum gördün mü?
aldı.
Çocuklarım.
Nereye gidiyor?
Helal ya bu maç bizde mi inşallah?
Ya bu maç.
Biz senin büyük evine araçla. Büyük evine, büyük eve çık in in in. Uş uş uş. Adamları gördüm. Şu tepede. Dur hayır hayır Ahmet Musa bak. Şimdi rushlasak delilik yaparız. Çocuk. Headshot dedi lan adam. Tek attın ha Ahmet Musa. Ben çünkü headshot M24 atmıştım ona. Rush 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 rush. Rush rush bin bin bin. Ahmet Musa ya. Rush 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 rush.
Ben buldum. Bak bak.
Memo mal mısın ya?
Bak bak.
İki daha baygın.
Geldim.
Helal. Ne oldu? Adam nerede?
Watch out! Marked a location. Marked a location.
Watch out!
Biliyorum. Öldü. Ya Mehmet alırsın hadi lan. Helal lan. Yes be. Hepinize helal lan.
Ben alırım.
Benim 7 leşim var.
Evet sen kazan.
Eyvah maç oynamışsınız.
Hayır bu adama.
Helal hepinize. Hadi abi sıkın.
Ama karı var. Var.